Merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte OKX TR'deyiz. OKXTR'de Pi Coin'i inceleyeceğiz. Yani inceleyeceğiz derken Pi Coin alım satma işlemleri nasıl yapılır? Pi Coin'i nasıl yatırabilirsiniz? Veyahut da Pi Coin'in diğer sitelerden ayrıcalıklı olarak Türk lirası olarak karşılığı OKXTR'de bulunmakta. Öncelikle siteye ana sayfadan giriş yaptığımızda çok basit. Yukarıda al ve sat işlemi var arkadaşlar. Al sata geldiğimizde direkt zaten kendisi diyor. Kolayca kripto satın alın. Burada önce satma işlemini gösterelim. Benim elimde şu an mesela 39 dolar bir bakiye var. Satacağımız bakiye mesela 1 dolar satmak istiyorum. 1 dolar satacağımda bana 39.86 TL olaraktan hesabıma bir para giriş çıkışı olacağı söyleniyor. Ve bu sat dediğimizde bize diyor ki tekrardan bir onay soruyor. Şu anda ödeme yöntemi böyle, senin cüzdanına aktarılacak diyor. Şu an benim hesabımda dolar var sadece, 4 lirada bir bakiye varmış. Ve devam et dediğimde ön izlemede hepsini gördüğünüz gibi işlem ücreti 0 TL. İşlem ücreti almıyor. Alınan toplam 39.86 geçecek hesabıma. Ödeme yöntemi de bakiyeme. Sat dediğimde işleniyor. Bu işlem biraz zaman alabilir dedi. Yani bir dakika içinde kesinlikle hesabımıza yatıyor arkadaşlar. Ayrıntıları görüntüleye geldiğimizde gördüğünüz gibi burada hemen yüklensin. Direkt varlıklarımdan bakalım hatta geçmiş mi hesabımıza. Gördüğünüz gibi Türk lirası hesabımıza geçiş yapmış. Benim zaten şu an bir Pi'm vardı. Hani ekstra şu an sizin için Pi satma işlemini veyahut da satın alma işlemini de gösterelim. Mesela Türk lirası satacağım. Pi coin alacağım. TL cinsinden alacağım. Ödeyeceğin şu kadar şu kadar. Şu hesabımda benim 40 TL bir para var. Hani 35 TL'lik bir Pi almak istiyorum. Almak istediğimde direkt Pi satın al kısmına geldiğinizde satın alıyoruz. Burada yine gördüğünüz gibi bakiyeniz çıkıyor. Yatırmak isterseniz işlem ücretini eğer işlem ücreti almıyor kesinlikle. Bakiyeniz yeterli değilse yatır deyip istediğiniz bir herhangi bir borsadan buraya para yatırabilirsiniz. Kartınıza da yatırabilirsiniz. Pi coin'de yatırabilirsiniz. Ödeme yöntemini devam et diyoruz. Ön izleme tekrardan geliyor. Pi satın al dediğimizde kriptonuz hesabınıza eklendi. Şöyle bakalım varlıklarımdan. Varlıklarıma geldiğimde gördüğünüz gibi 2 Pi coin'im burada. Şimdi sizinle birlikte Pi satma kısmına bakalım. Sat diyelim. Satacağınız mesela Pi. Benim şu anda 4.75 Pi'm var. Tümü diyorum. Satacağım 4.75 Pi, alacağım 68.56 TL. Pi sat dediğimde tekrardan nereden nereye yatacağı, hesabın nereye geleceği ön izleme kısmında da bulunmakta. Pi sat diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz zaman alabilir. Bir dakika içinde biraz önce gördüğünüz gibi hesabı otomatik olarak geliyor. Tekrardan al ve sat kısmından Gördüğünüz gibi alı ve satı anlattık. Şu an kullanılabilir 38 dolarım varmış. Hani paramı tekrardan dolar çevirmek istersem de buradan USDT diyorum. Ve şu an hesabımda ne kadar bakiye var bilmiyorum. Paramı yazıp buradan tekrardan dolar alabiliyorum. Ana sayfamıza tekrardan görüş yapalım. Ve şu an diğer sitelerden ayrı olaraktan normalde çoğu sitede Pi dolar cinsinden yayınlanmakta. Oradan inceleyip oradan al sat yapabiliyorsunuz. OKXTR'nin farkı TL cinsinden. TL ile işlem yapan insanlar için direkt burada TL al sat yapabiliyorsunuz. Bu güzel bir ayrıcalık. Hani bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sadece güzel basic bir site ve hani nasıl desem kullanması basit. Türk lirası olarak kullanıyorsanız da direkt girip işlemlerinizi yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bugün anlatacaklarım bu kadardı. İyi günler.